Burada bir şeyler oluyor. Az önce beni uyurken birisi rahatsız etti. Evet, eminim rahatsız etti. Kesin burada. Buraya saklanmış olmalı. Bu işte bir şey var. Oo, burada kimse yok. Demek ki bana öyle geldi. Gidip uykuma kaldığım yerden devam edeyim. Yine birisi geldi beni rahatsız etti. Bu da kim? Tam uyuyacaktım yine bir ses... Ses mi? Ses! Hey! Durun bir dakika. Bir ses geliyor. Aa, horluyor. Seni küçük yaramaz. Yoksa sen mi gelip ayaklarımı gıdıkladın? Bunu anlamanın bir yolu var. Uyku numarası yapacağım.
İşte seni yakaladım köpüş. Demek sabahtan beri beni uyutmayan yaramaz sensin. Demek oyun istiyorsun. Bana uyku yok anlaşılan. Hadi o halde oynayalım. Bugün canım çok sıkılıyor. Yanıma kimse gelmiyor. Özlem abladan da hiç ses çıkmadı. Ne? Birisi benden mi bahsetti? İşte Özlem abla burada. Merhaba dostum. Ay demek senin canın sıkıldı. Daha önce biri çağırsaydın ya hemencecik gelirdim. Ne oldu? Neden canın sıkıldı? Çok canım sıkıldı çünkü kimse yok. Bir de karnım acıktı. Ben dün futbol oynarken bacağımı sakatlamışım. O yüzden kalkamıyorum. Yemek de yiyemiyorum. Ne yiyeceğim şimdi? Kim hazırlayacak? Düşündüğün şeye bak. Sen benim çok yakın dostumsun. Hemen senin için bir şeyler hazırlayıp getiriyorum. Sen burada uslu uslu otur ve beni bekle. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Oo, buldum. <gasps> Fırında hiçbir şey kalmamış. Şimdi ne yapacağım? Orada bir şey mi vardı? <gasps> Dondurma. Evde bir şey kalmamış. En azından bir şeyler alıp markete gidip alışveriş yapana kadar dondurma verebilirim ona. <gasps> Dünyanın en güzel dondurmalarından birisi olabilir. Fıstıklı dondurmaya bayılırım. Umarım arkadaşım da sever. Olamaz. Arkadaşım uyumuş. Dondurma erimek üzere. Peki bu dondurma ne olacak şimdi? En iyisi gidip bunu dolaba geri koyayım. Arkadaşım uyandığında hemen gidip ona veririm. Ben de bu sırada markete gideyim bari. Evde hiçbir şey kalmamış. <sighs> En iyisi markete gideyim de bir an önce yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Ay ayağım, ay çok kötü düştüm, çok acıyor ayağım. Ay kimse yok mu bana yardım edecek? Yerden kalkamıyorum. Of, lütfen birisi yardım etsin. Ay ayağım çok acıyor. Ay ayağım çok acıyor, ayağım. Ay yardım edin.
Oh be, Sonunda bir sürü adam muayene ettim.
Yardım edin. Yardım edin bana ne olur.
<gasps> Birisi bağırıyor orada, sanırım bir tane daha adam hastalandı.
Ay.
Bir sorun mu var hanımefendi?
Ay siz kimsiniz?
Hemşireyim.
Ne? Hemşire mi? Ne olur hemşire hanım bana yardım edin. Ayağıma bir şey oldu, burkuldu. Yerden kalkamıyorum. Beni şuradaki yatağa kaldırır mısınız?
Şanslı günümdesiniz. Hanımefendi, sağlık çantam yanımda. Hemen sizi muayene edeyim. Nereniz ağrıyor?
Bacağım. Önce beni kaldırıp yatağa oturtursanız. Ay ay yavaş yavaş yavaş. Ay ay. Ayağımın üstüne basamıyorum, çok kötü. Lütfen lütfen yardımcı olun bana. Ay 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 kaldır kaldır. Ah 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 ay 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 bir şeyin üstüne oturdum. Bu ne? Bu ne böyle?
Benim evcil timsahım. Siz böyle kendiniz kaldıramayacaksınız. Ben kaldırayım ayağınızı oraya.
Ay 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 ay. Şu ayağım galiba. Ay.
Burası mı?
Evet.
Ekstradan bir muayene ederim. Sonrasını bilmiyorum. Hasar yok. Ama biz yine de bir bakalım. Çatlak görünüyor. Hanımefendi siz bir yerden düştünüz gibi gözüküyor. Nereden düştünüz?
Ay yolda yürüyordum. Çok topuklu bir ayakkabı giymiştim sanırım. Ayağım birden burkuldu, gözlerim karardı. Ay bayılıyordum neredeyse.
Allah'tan yanımda bir tane bu bandaj var. Bandajla saracağım.
Ay çok teşekkür ederim hemşire hanım. İyi ki varsınız. Peki hemşire hanım bir şey soracağım. Ayağımda kırık çatlak bir şey var mı? Ne olur söyleyin.
Bir süre bastonla yürümesilesin. Ayağın kırık. Topuklu giyme bir daha. O da sana ders olsun küçük hanım.
Ne? Bandajladınız mı? Nasıl yani? Böyle mi kalacağım ben?
Yani evet, ayağınız kırılmış. Bir daha sakın topuklu giymeyin. Ve bu da size benim hediyem olsun. Arka bahçede kapıda size hediye olarak baston gönderdim arayıp.
Olamaz.